Merhaba canım takipçilerim. Bugün takipçilerime söyleyeceğim güzel sözleri sıralıyoruz. Evet. Güzelim, siz zaten güzelsiniz. Bunu biliyor olmanız gerekiyor güzellerim. Sadece kaç canım arkadaşım? Tabii ki de dokuz. Zaten güzelsiniz. Bunu söylüyorum. Evet. Bebişko, siz benim bebişkolarımsınız. Evet, her şeyden önemlisiniz. Evet. Ve lütfen bir like bırakın ve abone olun lütfen. Salyangozlardan daha önemlisiniz. Evet. Ve tavuklarda aşk siz bir aşk mısınız zaten. O yüzden iki. Ya, yavrum. Nasıl? Yani siz benim yavrularımsınız ama çok kaba geldi. O yüzden on. Bebeğim, bebek, bebek. Siz benim bebişkolarımsınız. O yüzden beş. Tamam. Gülüm, siz benim gülümsünüz. Olursunuz. <laughs> Sekiz. Balım, bal gibi tatlı. Baldan daha tatlısınız be. Evet be. O yüzden üç. Bir tanem. Siz benim bir tanemsiniz zaten. O yüzden altı. Çiçeğim, kokularınızı buradan bir de alabiliyorum çiçeklerim. Güzel kokulu çiçeklerim benim. La. Yedi. Bir de tatlı sesler. <laughs> Canım, siz benim canımsınız ama bir de tatlı seslerim gelecek. O yüzden görüşürüz.